Evet Yanki.
Evet Yanki.
Bu tırcının bize ver teker.
Gördüğün gibi Yanki bu tırcıların bize bıraktığı lastik. Bunu şu anda usulcana ateşin üstüne koyalım. Bu geceki nevalemiz bu.
<laughs>
Evet Yanki.
Putin'e selam olsun.
Putin'e selam olsun. Damara devam Yanki.
Haydi bismillah.
Aha.
Yatır. Oh. Şu pabuç kimin? Şu ayakkabıyı da atalım içine. Oho.
Evet Yanki. Yanıyor mu? <laughs> Yanmıyor. Çünkü lastik yanıyor Yanki. <laughs> Oo.